Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar, Küçük Emriko iki bin yirmi birinci yılına hazır. Muhteşem görüntüleriyle göz kamaştıran küçük çocuktan gelen görüntüleri topladık. Sizler için video hazırladık arkadaşlar. Özge Yağız yeğeninin iki bin bir, iki bin yirmi bir yılına hazırladığı görüntülerini sosyal medya hesabından paylaştı ve biz hazırız notunu düştü. Biz de o görüntüleri sizler için sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Kanalımızı takip edip bizlere destek için videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.